Bunu biraz daha indireyim mi? Daha iyi oldu, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizinle birlikte kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki deneme paketindeki 3. denememi çözeceğim. İlk ikisini evde çözmüştüm. Ama kütüphanede çözmek bence daha iyi olacak. O yüzden 3. denemeyi kütüphanede çözeceğim. Bu paketten size bahsetmek istiyorum. Bu paketi belki görmüşsünüzdür Instagram'da. Yenidenyks deneme paketi. Bunları bu şekilde satın alıyorsunuz. Örneğin yıllık şekilde satın alabiliyorsunuz. Size belli aralıklarla böyle pakette denemeler gönderiyorlar. Size de denemenin içini göstereyim. Şu şekilde paketler var. Şöyle bir tane boşu göstereyim. Böyle bugünkü çözeceğimi göstereyim hatta. Kafa dengini çözeceğim. Almadım, <laughs> almamışım. Bu denemeyi çözeceğim. Burada takviminiz oluyor. Bir tane takvim gönderiyorlar size. O takvime göre çözüyorsunuz denemeleri. Bugün çözeceğim deneme de bu. Böyle paketli gönderiliyor. Arkasında da şöyle bir optiği oluyor. Onu da göstereyim size. Bildiğiniz optik ve deneme kitapçığını gönderiyorlar size. Normal deneme zamanında çözüyorsunuz. Buraya kodlayıp sonra sisteminiz var sizin bir tane. Oraya sisteme kodluyorsunuz. Anında size doğrularınızı, yanlışlarınızı, derecelerinizi gösteriyor. Ayrıca hemen optiğin altında da sizin yanlış yaptığınız veya boş bıraktığınız veya doğru yaptığınız soruların soru çözümleri oluyor. Oradan direkt bakabiliyorsunuz soru çözümlerine. Ayrıca birçok daha özellik var, aldığınız pakete göre değişiyor. Ben aşağıya paketlerin linkini bırakırım. Mutlaka inceleyin. Özellikle bu sınav döneminde çok önemli deneme çözmek arkadaşlar. Kesinlikle bu diğer deneme kulüplerine göre çok çok daha avantajlı. İsterseniz denemelerinizi online bir şekilde gözetmen eşliğinde çözebiliyorsunuz. Yani denemenizi çözerken online bir şekilde diğer arkadaşlarınızla öyle çözebiliyorsunuz veya kendiniz çözüp de kodlayabiliyorsunuz. Size kalmış bir şey. Ve alacağınız pakete göre değişen yine Gel Konuşalım söyleşileri var. Ben geçen hafta katılmıştım. Denemeler hakkında konuşuyorlar, motivasyon hakkında konuşuyorlar. Çok güzel geçiyor bence onlar da. Hem de bu söyleşiler sayesinde bir rehber öğretmene sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bu açıdan çok iyi. Sürpriz konu kampları var. Bu seneye özgü yeni bir sistem getirmişler. Belirli bir deneme çözdükten sonra sizin öncelikli konularınız belirleniyor. Örneğin diyelim her denemede bir konuyu yanlış yaptınız. O sizin birinci öncelikli çalışmanız gereken oluyor. Sonra ikinci öncelikli çalışmanız gerekenler ve üçüncü öncelikli çalışmanız gerekenler. Bu şekilde size bir liste veriliyor. Bu açıdan da çok iyi. Bu sene yeniden YKS'nin yıllık paketini ben de çözeceğim. Eğer yıllık paketi almayı düşünüyorsanız bana 200 kodu ile 200 TL ekstra indirim alabilirsiniz. Zaten aşağıdaki linkte çok detaylı bir şekilde yazmışlar ne olduğunu. Ben size anlatmış oldum. Dediğim gibi bugün bu TYT denemesini çözeceğim. Çünkü bu hafta bu TYT denemesinin çözülmesi gerekiyor. Size verilen takvimde gösteriyor zaten. Dediğim gibi bu şekilde şimdi gideceğim ve bu denemeyi çözeceğim. Hemen çantamı hazırlamam gerekiyor. Çünkü beni bekliyorlar. Sadece ben kaldım, ben video çekeceğim diye.
Biraz geç kalmış olabilirim. Bunları toplarız. Hemen çantamı alıyorum. Çantamda bu okul zamanından beri kullanmadım biliyorsunuz, açığa geçmiştim ben. Kaldırmıştım. Şimdi kütüphaneye gideceğim diye. Şimdi hemen çantamın içine koyacaklarımı ayarlıyorum. Hemen deneme kitapçığımı, doğru kitapçık değil mi? Evet. İçindeki şeyle koyuyorum. Şimdi hemen kalemliğimi hazırlıyorum. Zaten uçlu kalemim, silgim var. Bir tane kontrol için bunu koyuyorum rastgele. Başka ne çalışacağımı bilmiyorum. Dur bakayım. Bir de uç koyayım. Yanıma bir de TYT Türkçe Soru Bankası alacağım. Çözerim büyük ihtimalle zamanım kalırsa. Ve ajandamı alacağım tabii ki. Ajandamı alıyorum. Ajandam da bu şekilde. Çantama koyuyorum. Denemem ezildi. Ajandam için. Ajandam. Şimdi hemen asıl önemli şey kulaklığım. Kulaklığımı kulağıma takacağım. Yani boynuma takacağım. Böyle gideceğim. Çantamda tamam. Şimdi sularımı vesaire koyacağım ve hemen çıkıyoruz çünkü beni bekliyorlar. Çıkıyorum. Çıktım hemen. Kardeşimin çantasını da aldım. Gidiyorum. Minibüs bekliyoruz. Çok sesli burası. Şimdi markete gittik. <gasps> Allah! Marketten su aldık da suyun şişesini patlatıyorlar. Çok erken geldik ama şu an gidiyoruz bakalım. Bekleyeceğiz büyük ihtimal biraz. Olsun, yapacak bir şey yok. Arkadalar onlar da. Bir daha açtım. Hava da biraz rüzgarlı gibi, biraz sıcak gibi. Ben hiçbir şey anlamadım. Yüzümde niye böyle kırmızı? Yüzüm kırmızı mı? Yavaş yavaş. Yüzüm kırmızı mı?
Orada elini çekemeseydim ben ölürdüm.
Kimse beni umursamıyor ki.
Farkındayım.
Çok erken geldiğimiz için şimdi parka gidiyoruz. Yani parka geldik. Şimdi parktayız. Park çok güzel. Size göstereyim mi? Bakın parka çok güzel. Ben burayı çok seviyorum. Direkt kütüphanenin yanında. Bu yüzden kütüphaneden önce buraya gelebiliyoruz. Var. Şimdi geldik. Bakın. Burada böyle bir şey var. Yürüyoruz. <gasps> Hayır, suya girmeyin.
Park turu yapıyoruz şu anda. Ay, şimdi gölge bir yer arıyoruz. Aa, burası güzel. Oturacağız şimdi biraz kütüphanenin günü gelene kadar. Yani saati gelene kadar daha doğrusu. Şu an parktayız zaten. Çok güzel esiyor hava burada.
Oğlum başlayacağım şimdi senin saçına da.
Yine gittik Migros'a girdik. Yine gitmedik. Şimdi kütüphaneye doğru gidiyoruz.
Abla ben çıkıyorum. Şimdi mescide gidiyorum. Burası. Denemem bitti. Kimse yok. Ayakkabılarımı çıkarayım. Ay. Kimse yokmuş ya, ne kadar güzel. Şunu koyayım. Ay. Ayakkabılarımı nereye koyayım? Aa, ayakkabı koyma yeri yok. Ayakkabılarımı dışarıda mı bırakmam gerekiyor? Mescidi bayağı iyi yani. Manzarası da böyle. Bu da ben. Hazır burası sakin, size yaptıklarımı söyleyeyim. Evet, şu an geldiğimden beri TYT denemesi çözüyorum. Çözdüm, henüz sisteme kodlamadım ama. Şimdi namaz kılmaya geldim. Namaz kıldım. Onların yanına gideceğim. Birlikte mola yapacağız. Ay. Burası da 3. kattaki salon ama şu an kullanılmıyor. Aşağı iniyoruz. Bizim salon burada. Gaziler.
Hiç mutlu değilim.
Neden?
Kulaklığım yok, konu anlatımı dinleyemiyorum. Kaldım öyle.
Ne oldu? Bir şey düştü sandım.
Ne yapıyorsun ya?
Ayağıma sanki bir şey vurdu. Böyle şu şekilde ayağımın altını bir dedim. Evet öyle gidiyor.
Aa, orada oturacaklar.
Sayılır.
Şimdi oradaki bahçede yer yoktu.
Günah mesela kötüymüş.
Biz de parka gidiyoruz.
Evet.
Yandaki parka. Saat kaç oldu?
Ağzına Daha 6.
6.
6 çeyrek geçiyor.
6 çeyrek geçiyor. Gideriz, birazcık daha çalışır, sonra eve döneriz.
Şurada bir anda dondu. Kesme kes.
Geri dönüş derse.
Ama bu arabaya zarar ver.
Çok hapşırıyorum ya. Niye böyle oldu?
Bana para da var. Orada toklara zarar verirken sizden.
Bunlarla kütüphane vallahi var ya. Çıktık. Gidiyoruz şimdi eve. Kütüphane maceramızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi Migros'a gidiyoruz. Dondurma falan alacaklar. Şimdi bunlardan buldum. Bunlardan alacağım. Buradakini aldım. Neden bilmiyorum. Burada dondurmayı da bir tane bundan alıyorum. Aldım, gidiyorum şimdi. Aldım bunları. Migros'a okul ürünleri gelmiş. Çok güzel. Bunları detaylı incelemeye geliriz. Defterlere bakalım. Defterler 60 lira, 50 lira. Aa, çok güzel. Bakın kalemlikler falan var mı? Bayağı bir şey varmış burada. Okul ürünleri gelmiş. Bakın.
Şey yapayım mı? Deneyeyim mi ama adam beni döverler.
Defterler.
Migros'tan banlarlar beni. Şunu adama vereyim üstü kalsın diyeyim frigoya alıp çıkayım.
Ha arkadaşlar. Bakıyorum bayağı bir şey gelmiş. Aa, şu çok tatlı şunlar.
O kadar da durur.
Hadi bakalım.
Renkli yemek istiyorsam üç.
Ben halimden memnunum. Herkes dondurma aldı, ben donat aldım. Arkadaşlar.
Ne olmuş ya bu cama? Aynaya <laughs> cam ne? Çok yoruldum ben. Daha doğrusu yorulmak şu anlamda yoruldum. Terledim. Çünkü yürüyerek döndük. Kıpkırmızı oldum ya. Çantan çok hoş.
Beni bir çekiyorsun.
Evet. Ama güzel cidden, rengi falan o kadar hani cırt durmuyor. Şu an kamera daha cırt ama cırt. <laughs> Ama normalde daha güzel. Geldik eve. Çal kapıyı. Bezirgen başı.
Ne?
<laughs> Çökmüşsün kaş. Evet, eve geldik şu an ve yoğurtları açacağız çünkü içinden ne çıkacak çok merak ediyorum açıkçası.
Ben de.
Bir tanesini Aysima'ya aldım. Aysima şöyle içinden Marvel oyuncakları çıkanını istedi. Ben de Disney mi bunlar?
Frozen.
Frozen oyuncakları çıkanını istedim. Şimdi açıyoruz. Hadi bakalım aç. Umarım ben yani Olaf'ı da seviyorum ama Olaf çıkmasını çok istemiyorum açıkçası. Bu nereden açılıyor?
Bir saniye bekle be.
Kesti. İyice
Açamadım.
açtım. İlk önce yoğurdunu kenara koy. Dolaba koyarız. Ay, biraz ısınmış çünkü. Yoğurdunu sonra yeriz.
Aa, burası artık yani.
Ay açıyorum. Hazır mısın?
Burası zaten işin şey.
Dur ilk önce sen aç.
Çok Spider-Man çıktı.
<gasps> Spider-Man çıktı.
Aa.
Bakın.
Şöyle tatlış bir şey.
Böyle aç kur onu. Şimdi benimkinden ne çıktı?
Şu an çok merak.
Ben ilk önce size göstereceğim. Kamera.
Benim içinden nedense Elsa geçiyor.
Ay dur. Ay Olaf çıkıyor galiba. <gasps> Anna çıktı.
Aa, çok iyi.
<laughs> Anna çıktı ya. Çok tatlı. En tatlısı buydu bence. <gasps>
Anna'yı daha çok mu seviyorsun?
Evet çok tatlı. Bunun da görseli daha tatlıydı ama. Ama çok tatlı ya.
Spider-Man. Spider-Man.
Benimki de açıyorum hemen.
Kaptan Amerika çıksaydı daha mutlu olurdum ama.
Olsun ya.
Ama olsun, Spider-Man de iyidir.
Ay açamadım.
Ya çok tatlı.
Şöyle kurayım. Ay çok tatlı arkadaşlar gerçekten. <gasps> Şöyle elinin arkasına tut. Çok tatlılar.
Derede.
Bunları masamın üzerine koyacağım ben. O da koyar.
Ben de kitaplığımın üzerine koyacağım.
Ben yarın gelince bir tane daha mı alsam acaba diyorum. Şansımı deneyeyim. Belki Elsa çıkar.
Bana da bir tane al.
Ay senin saçın başı çok dağınık. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu Aysima ile kapatıyorum. Aysima tamam git, çok saçın başından.
Ay.
<laughs> Videomuzu bitiriyoruz. Bugün kütüphaneye gittik sizinle birlikte. TYT denemesi çözdüm, ders çalıştık. Bence gayet verimli bir gündü. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.